Hani sen bizimle ilgili bir şans ver demiştin ya.
Evet.
İşte ben o şansı veriyorum.
Ne o? Sinirli miyiz biraz? Kusura bakma bu arada ya. Dün için tebrik edemedim. Melis'le harika bir çift oldunuz.
Pis pis sırıtma karşımda. Her şeyi sen ayarladın değil mi?
Sakin ol şampiyon ya.
Dün Melis'le konuştum. Fotoğrafın infosuna ben gönderdim diye not yazmışsın.
Ee, yazdıysam ne olacak?
Resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynadın bizimle. Sonra da gizlice fotoğraflarımızı çektin. İlişkimizi öğrendin.
Yani...
Zeynep'in öğrenmesi için her şeyi sen planladın.
<laughs> Sen bana asıl derdini söylesene ya. Zeynep'in bana bir şans vermesi seni niye bu kadar kızdırdı mesela?
Beni kızdıran o değil.
Bu kızmamış halim mi? Hı? İstersen hatırlatayım Ege. Melis'le sen sevgilisin.
Arda!
Yoksa hala Zeynep'e karşı içinde bir şeyler mi var?
Bu seni ilgilendirmez.
Eğer varsa çünkü çok yanlış bir şey Ege'ciğim.
Neyin doğru neyin yanlış olduğunu sen mi öğreteceksin bana?
<laughs> Estağfurullah şampiyon haddime değil. Ama Zeynep en sonunda benim elimi tutacak.
Merak etme, o eli tutmayacak. Çünkü bana inat olsun diye verdi sana o şansı.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Hı? Zeynep sana inat olsun diye mi bana evet dedi? Bak ben buraya bir külah bırakayım, tamam. Sen al onu benim külahıma anlat.
Kabul et, Zeynep bana kızdığı için verdi sana o şansı.
Bak, ister iklim değişikliğine kızıp evet desin, ister sana inat olarak. Benim umurumda bile değil.
Ama benim umurumda.
Asıl benim umurumda olan şey ne biliyor musun? Bu hikayenin nasıl başladığı değil, nasıl biteceği. Zeynep sonunda benim elimi tutacak ve benim olacak.
Zeynep senin o takıldığın diğer kızlara benzemez. Nasıl olsa iki gün sonra senin gerçek yüzünü gördükten sonra bu saçmalığa bir son verecek.
Bak sen ya.
Ama o zamana kadar Zeynep'i üzeyim deme. Yoksa karşında beni bulursun.
Pardon da siz kimsiniz beyefendi? Hı? Abisi mi?
Sen hele onun bir canını yak, o zaman görürsün kim olduğumu. Anladın mı?
Ne oluyor ya? Siz yine mi kavga ediyorsunuz?
Yok bir şey güzellik.
Abi.
Zeynep buna benim yüzümden bir şans verdi ya. Yüzüme vurup canımı yakmaya çalışıyor.
Ne, ne şansı ya ne? Ne? Ya abi, ben Zeynep abla broşür dağıtacağı zaman makyaj yapmaya gittiğimde konuştum ya. Senden bahsettiğim zaman gözlerinin içi gülüyordu. Ya o aşık sana hem de deliler gibi.
Emin misin?
Ya eminim. Ya hem sen de söylüyorsun. Sana kızdığı için Arda abiye bir şans vermiş. Siz birbirinizi seviyorsunuz abi.
Şartlar bizi bu noktaya getirdi.
O zaman sen de şartları değiştir.
Nasıl yani? Anlamadım.
Ya sen Zeynep'in annesini bulmaya uğraşmıyor muydun? E bul onu.
Niye?
Abi, çocuklar anneleri yanında olduğu zaman güvende hissederler. Hem Zeynep ablanın annesini bulursan onu ne kadar önemsediğini fark eder.
Bak sen.
Hem kız çocukları annelerini dinler. İçgüdülerine de güvenir.
E sen niye annemi dinlemiyorsun o zaman?
Çocuklar. Bu mu? Yoksa bu mu?
Hayırdır anne?
Akşam bir davet var da şöyle bir boy göstereyim diyorum. Meydanı boş bulanlar varmış. Mekanın sahibi geri döndü demek istiyorum.
<laughs> Sence neden dinlemiyorum abi?
Ne gülüşüyorsunuz be? Üf, size de hiçbir şey söylenmiyor ha.
Tamam anne tamam. Gel buraya.
Hoppa. Gel buraya.
Hop!